Hayırdır Şeyh Hüsrev? Ne yapıyorsun burada?
Ne yapalım kumandan? Köşemize çekilip tevekkül mü edelim? Aslan yetiştiriyoruz.
Ben seni derviş yetiştiriyor zannediyordum. Ama görüyorum ki sen cepheye nefer yetiştirmektesin.
Şehadete talip olanın ecelle güreşecek kuvveti ve nefesi olmalı. Öyle olacaklar ki düşman karşısında nefsinden ve nefesinden geçmiş, kelle koltukta harbeden neferler bulacak. Çık! Geçin şöyle. Kumandanım siz de böyle buyurun.